Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bugün sizlerle P E S oynuyoruz. Yani sadece bir top açacağız. Hemen başlayalım. Bir tane zaten. Sonra videoyu bitireceğim. Ha, ben buradan Napoli'yi seçmedim. Inter daha mantıklı yer takımıma göre. Inter'de anlaşalım diyelim. Yo, bütün topları açacağız. Ben daha yeni başladım ondan. İtalya'ya gidecek tabii. Gözüm kapalı. Kim geldi? Kim bu? Hakimi geldi. Lan çok şanslıyız. Biz sağ bek lazımdı bize. O zaman şunları da açalım hemen. Silver'ları atlayacağım. Gold'ları açalım. yetmiş altı stoper çok iyi. Stoper altmış altılıydı bizim. Oha! Aa, şey var aslında. Şey bugün özel şey vermişlerdi. Alphonso Davies sol bek biz miyiz? Sol orta sahaya koyacağım. O Müller geldi. Tamam, devam. Bu, bu son. Hani onu atlamayacaktım. Hadi bakalım ne geliyor. İspanya'dan kaleci geldi. Oha çok iyi. White League'de. O da iyidir yani. Basman da iyi. Tamam. Video bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dakika ama. Takımımı da göstereyim bir. Göstermedi ama diyelim. Böyle bir tag kadrom vardı altmış yedi. <laughs> Şey aslında sol bek bu ama stoperimiz çok ezik. Bu biraz daha iyi oynar diye koydum. Şimdi yenileri koyalım. Birden bir. Sol bek var da ben bunu sol kanat seksen beş oluyor, gördünüz mü? Abi çok efsane olmuş. Hızlı ya. Ben buna basacağım zaten bayağı. kırk beş seviye kadar çıkıyor. En az doksan olur yani. Sol ayak on maç. Baksana ileride çok iyi. Hıza baksana, hıza bakmayın sakın. doksan dokuz doksan sekiz biz bu adamla uçacağız işte. Sonracığıma e, kalecimiz yer. Yalnız buradaki kalecimizi buraya koyalım. Uyuş. Ya da koymayalım. Kaleci ihtiyacı kalmıyor onda. Göbek. Göbek koy. Sağ bek. Sağ bek. Sağ bek. Sağ bek. Sağ bek. Allah.
Ha, yetmiş altı stoper, bunları unuttuk biz. Ee, bu çocuğu da koyarız hadi. Ya bu abimizi de koyalım oğlum, bu adam da efsane. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.